Başla.
Çok tatlılar değil mi tomurcuklar? Bizim hayatımızın tomurcukları, sonra açan her biri gül olan çiçeklerimiz neler? Evlatlarımız. Rabbim evlatlarımıza güzel saksılıklar yapabilmeyi bize nasip etsin. Gül bitirmek için toprak olmak gerektir diyor ya hani büyüklerimiz. Gül bitirmek için toprak olmak gerek. Ama buradan nereye gelecek Figen Hanım? Biliyoruz Figen Hanım, siz gülleri seviyorsunuz. Güller çok güzeldir zaten. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ama bugün gelmek istediğim nokta, biz nasıl güzel toprak olabiliriz? Malum geçen günlerimizde Anneler Günü'nü konuştuk sizinle. Ana başta tac imiş, her derde ilac imiş. Bir evlat pir olsa da anaya muhtaç imiş dedik. Ve annelere ne kadar önem vermemiz gerektiğinden bahsettik. Bu sözümüz, o sözümüz evlatlara olsun. Annelerinizin kıymetini bilin. Hatta anacığımla hasbihal ettik. Ama ben buradan bir evlat olarak annelere de bir şeyler söylemek istiyorum. Onlarla bir derdimi paylaşmak istiyorum. Onlardan bir yardım almak istiyorum. Hatta bunu tek çekimle değil de belki devam eden çekimlerle de konuşmak istiyorum. Çünkü günümüzde aile yapısı sıkıntılı. %52'lere varan boşanma oranlarından bahseden istatistikler var. Yani şu güllerin biri bir yere, biri bir yere darmadağın olup gidiveriyor. Ne yapalım? Gençler anlaşamıyor. Anlaşamıyorlarsa bizim de bu konuda yapabileceğimiz ne var? İşte onlara eğitim verelim. Gençlere evlenmeden önce eğitim vermek şart, gerçekten şart. Ama benim burada şöyle bir ricam da var. Gençlerle birlikte gençlerin anne babalarına da eğitim verelim. Bizim toplumda, nefsimi de bundan çok uzak tutmamakla birlikte, evlatlarımızı mülk bilme gibi bir hastalığımız var. Halbuki evlatlar bizim emanetlerimiz. Evlatlar bizim mülkümüz değil, emanetlerimiz. Bize geçici bir süre verilmiş, anneliği tattıran ve yetiştirmemiz, şekillendirmemiz için verilen emanetler. Bu emanetlerle en ciddi meydan muharebesini yaşadığımız zamanlar izdivaç zamanlarına geliyor. Burada kız annesi, oğlan annesi, kız babası, oğlan annesi. Asla böyle bir şey ayırmıyorum. Benim de Allah'ıma emanet hem kızım var hem oğlum var. Rabbim güzel bir kayınvalide, yine güzel bir kayınvalide olabilmemi nasip etsin inşallah. Ben şahsımdan değil, toplumdaki yanlışlarımızdan kaynaklanan faturasını da Allah muhafaza torunlarımızın ödeyebileceği hatalardan bahsetmek istiyorum. Hani mahşer günü bahsedilirken anne evlattan, evlat anneden kaçar Bir herkesin birbirinden hesap derdiyle birbirine girdiği bir andır diye anlatılırken bu hesaplar illa maddi hesaplar değil, manevi hesaplar da var bu işin içinde. Şimdi evliliğimize dönelim biz tekrar. İster kız annesi olayım, ister erkek annesi olayım. Benim hayatımdaki en birinci idealim çocuklarımın mutlu olacağı eşlerle Allah'ın rızasına giden yolda muhabbetle ve imanla birlikte hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de birlikte gidebilecekleri, güzel nesil yetiştirilebilecekleri eşler noktasında destek olmaktır. Oğlan annesiysem bana hizmet edecek bir gelin, kız annesiysem beni başlar üstünde tutacak bir damat beklentisiyle yola çıkmama. Bunlar olsa evlatlar büyüklerine iyi davransa kötü mü olur? Hayır, olmaz. Ama eğer aradığımı bulamazsam veya aradığımızı bulamayınca nasıl bir hale giriyoruz? Paylaşamıyoruz. Evlatlarımızın kafası basmıyor. Onlar bu konuyu anlamıyor. Aşk kafaya girince de akıl seyahate çıkıyor moduyla biz onların yerine karar veriyoruz. Onların yerine karar verme yetkimiz var mı? Nikaha kadar var. Ama nikahtan sonra o koruma duygumuz devam ettiğinde karı koca arasındaki muhabbet birbirine karşı soğukluğa yerini bırakıyor. O muhabbetle, sevgiyle, aşkla evlenen bireyler büyüklerin kıymık gibi her iki tarafa da minik minik, minik minik, minik minik söylediği sözlerle kocaman muhabbetsizlikler haline geliyor. Nasıl gelin, damat? İyi işte ya. Ne yapacağım bu devirde, daha fazlasını bulamazsın. Oğlum ya işte idare et gitsin. Bu cümle veya kızım boş ver ya, takma kafana, sen hayatını yaşa. Bizim de kaderimiz böyle. Bunda ne var ki? Bunda hiçbir şey yok. Ama biz toplum olarak, evlatlar olarak genelde büyüklerimizin olurunu aldığımız zaman mutlu olan bireyleriz. Büyüklerimiz bizim yaptığımız işe olur verirse biz o zaman daha çok mutlu oluruz. Şimdi eşimi sevmek istiyorum ama babam olur vermiyor. Hanımımı sevmek istiyorum ama annem onu sevmiyor. Hani eskilerin bir tabiri vardır ya, iki cami arasında beynamaz. Ne oluyor biliyor musunuz beyler? Ne annelerine yar oluyor, ne eşlerine yar oluyor. Kimisinin adı sokağa vuran oluyor, kimisinin adı işkolik oluyor, kimisinin adı o oluyor. Ama evle ilgili muhabbet gidiyor. Ve aynı şey kız çocuğu için. Ne annesini affedebiliyor, annesiyle de geçiliyor ama hırgür dedikleri kelimeler var ya, onu kırmak istemese de böyle içinden bir yerlerden veya eşine de dönüyor, hiç o aşkı, sevgiyi, muhabbeti veremiyor. İkisinin arasında duygusuz evlilikler, yumurta gibi. Dışında bir şey değişmiyor ama kaynamış yumurtanın içi nasıl taş gibi oluyor, duygular taş gibi. Şimdi bu ailelerde yetişen çocuklar Nasıl olur sizce? Muhabbetsiz, sevgisiz, birbirini dinlemeyen veya birbirine çok da saygı duymayan aileler. O çocukların vebali büyüklerde. O yüzden büyüklere özellikle şunu söylemek lazım. Gıybet çok ağır bir olay. Çocuklarınızın, damatlarınızın, gelinlerinizin, gelinlerimizin, damatlarımızın gıybetini evlatlarımızla yaparken bunu gıybet kapsamından çıktığını zannetmeyin. Öyle bir gıybet ki hesabı torunlardan bile sorulur. Şimdi ben bununla toparlayacağım ama gelecek çekimde bu aile rehberinden bize gelen mesajlardan bir de anne ve babaların iyilik yaptığını düşünerek evlatlarının yuvasını yıkarak mutlu olduğu evliliklerden de bahsetmek istiyorum. Ne olur anne babalar, evlatlar bizim mülkümüz değil, emanetlerimiz. Uyarılarımız mutlaka olacak ama bu uyarılar yıkıcı değil, yapıcı olsun. Arkadan değil, birlikte aile meclisiyle olsun. Yıkmak için değil, yapmak için olsun. Yani hep evlatlarda değil, anne ve babalarda da anne ve babalık inkişaf etsin. Muhabbetle kalın inşallah. Allah'a emanet olun.